sadece sosyal güvenlikle sınırlı olmayıp Avrupa'da yaşayan Türklerin bulundukları ülkede yaşamış oldukları Türkiye ile ilintili bedelli askerlik, nüfus, eğitim, aile birleşimi ve benzeri konularda da pek tabii ki sorular sorulabilir. Sosyal güvenlik alanındaki sorular birinci öncelikli. Neden? Gruplara baktığımızda bin dokuz yüz altmış dörtlü yıllardan itibaren giden birinci, ikinci ve üçüncü kesim emeklilik safhasına gelmiş, emekliliğini geçirmiş kesimler. Dolayısıyla hitap edilen gruba baktığımızda emeklilik öncelikli hedefleri. Devlet de bu öncelikli hedefleri düşünerek iki tane temel argüman geliştirmiş. Birincisi altmış birli yıllarda İngiltere ile başlayan sosyal güvenlik sözleşmeleri, daha sonra da iki ülkede hizmeti birleştirerek emekli edemeyeceği vatandaşlarını da düşünerek bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında uygulamaya giren yurt dışındaki süreleri satın alarak emekliliğe yönelik bir sistem. Önce dolarla başlanılmış, bir dolarla. Bakanlar Kurulu'nun yetkisi dahilinde iki dolar, beş dolar, üç buçuk dolara indirilmiş. Akabinde de dolar üzerinden ödemelerdeki T L kuruma aylık yönüyle, hesaplama yönüyle vatandaş aleyhine bir durum oluşturduğu için Türkiye'de emekliye ayrılanların asgari ücrete bağlı bir emeklilik hesabı düşünülerek aradaki farklılığı ortadan kaldırmak, nimet, nimet külfet ilişkisini de e, bir arada değerlendirebilmek için sekiz beş iki bin sekiz tarihinden itibaren dolar borçlanmasından, döviz borçlanmasından vazgeçilip Türkiye'de bir çalışanın hangi yöntemle e, prim ödüyor ise, yani asgari ücretin e, asgari rakamıyla altı buçuk katı arasındaki bir rakama göre e, ödeme yaptığına göre yurt dışında yaşayan vatandaşın da benzer bir uygulamayla e, emeklilik e, sistemi geliştirilsin istenilmiş. Sevgili izleyicilerimiz, bilindiği üzere geçen hafta içerisinde Wuppertal'da Çepni ve Çevresi Yardımlaşma Derneği'nin, Kiel'de Türk Toplumu Derneği'nin, Hamburg'da Muradiye Camisi yetkililerinin, Mannheim'da da Cemevi e, yönetiminin daveti üzerine bir dizi e, toplantı, birebir görüşmeyi gerçekleştirdik. Pek tabii ki görüşmelerde, konuşmalarda Yerinde tespit, saha çalışması önemli. Özetlediğimde katılımcıların yoğunlukla dile getirdiği konulardan birisi iki bin on beş ayı içerisinde hükümet programı yayınlandığında programın içerisinde yurt dışı borçlanma yoluyla emekliye ayrılanların veya ayrılacakların sosyal güvenlik sözleşmeleri incelenerek yarı zamanlı yani mini job kapsamında çalışmalarına izin verileceğini, buna göre yasal bir düzenleme yapılacağı ifade edilmişti. Hükümet programı da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçti. Hükümet programında yer alan konular bir öncelik sırasına göre yasalaştırılmakta. Bu ifade ettiğimiz, yani Türkiye'den borçlanma yoluyla emekliye ayrılanların sözleşmeli ülkelerde yarı zamanlı mini job kapsamında çalışmasıyla ilgili yasal düzenleme şu anda yayınlanmadı. Yani görüşülmedi. Zaman zaman vatandaşların yanlış yönlendirildiğini, böyle bir kanunun çıktığı şeklinde bir yön verip e, vatandaşlar çalışmaya teşvik edilmekte. Şu andaki yasal zemin de buna uygun olmadığı için bu yanlış yönlendirmeler ileride sizlerin almış olduğu emekli aylıklarının yersiz olarak alınan aylıkların faiz ve gecikme zammıyla sizler tarafınca sizlerden tahsili yoluna gidilir. O sebeple bu kanun resmileşmediği sürece şu andaki mevcut uygulamaya devam etmek lazım. Yani çalışmamak, sosyal yardım almamak, ikamete bağlı sosyal sigorta ödeneği almamak. Tek bir istisnası var. Bilindiği üzere iki bin on bire kırk sekiz nolu genelge yayınlandığında yurt dışı borçlanma ile ilgili genelge tüm taşra teşkilatına duyurulduğunda o tarihte emekliye ayrılan veya o tarihten sonra emekliye ayrılacak olanların e, mini job kapsamında çalışılmasına izin verilmiştir. Ne zamana kadar? yirmi sekiz altı iki bin on iki tarihine kadar. O tarihten önce, yirmi sekiz altı iki bin on ikiden önce emekliye ayrılıp Yarı zamanlı minijob kapsamında çalışanlar ara vermediği sürece çalışmalarına devam eder. Ama bir gün dahi ara verdiğinde yeni genelgenin, yani yirmi sekiz altı iki bin on iki tarihinde yayınlanan genelgenin hükümlerine tabi olur, çalışamaz. Demek ki kökten çözüm için mutlak surette yasayı beklemek gerekiyor. Umuyoruz en kısa sürede de torba yasalar görüşülür iken bu hususta da e, yarı zamanlı çalışma hususu, bazı aileler bakım sigortasından faydalanıyor, bunu gündeme getirmemi söylemişti. Bu konu, e, benzeri konular e, vatandaşın lehine bir çözüm üretilir. Pek tabii ki bu madde görüşülürken enine boyuna yarı zamanlı mı, tam zamanlı mı, minijob kapsamında mı, bu işin içerisine bakım sigortası dahil edilmeli mi, sosyal yardım hükmü yerinde durmalı mı? Bir bütün olarak görüşülüp Plan Bütçe Komisyonu'nda, daha sonra Çalışma ve Aile Komisyonu'nda, bilahare Genel Kurul'da bu mutlaka vatandaşımızın e, mağdur etmeyecek şekilde bir çözüm üretileceğini bekliyoruz. Resmileştiği zaman da biz burada duyuracağız ki vatandaş mağdur edilmesin, hukukun içerisinde tüm haklarını kullansın. Mihrican Yılmaz, Almanya. İyi günler efendim.
Alo. İyi günler.
Buyurun efendim. Buyurun.